İbrahim.
Aa, abi hoş geldin.
Hoş bulduk. Kardeşim nerelerdesin sen ya? Yahu görüşemiyoruz ne zamandır. Demek acil bir durum olmasa aramayacaksın ha?
Olur mu öyle şey Bünyamin abi? İşler yoğun bir de biliyorsun.
Bir de bu güzel hanımefendi var sanırım mazeret olarak.
Merhaba, hoş geldin.
Merhabalar.
Abi, Ayda. Sana bahsettiğim Selin'in arkadaşı. Ayda biz şu tarafa geçiyoruz. Buyur abi.
Selin'in arkadaşı. Öyle miyim?
Abi sen evlilik terapisi, çift terapisi ne diyorsanız artık. Böyle şeyler yapıyordun değil mi?
Yapıyorum evet İbrahim'cim ama yani ben geleneksel metotların insanı pek değilim. Benim yaklaşımım daha yenilikçi. Nasıl diyelim ona? Çağının ilerisinde.
Ya sen işini bilirsin zaten. Benim iki tane arkadaşım var. Yani çok inatçılar ve çok zor bir dönemden geçiyorlar şu an. Dertlerini bilmiyorum ama ya çok mutsuzlar. Kısacası yardıma ihtiyaçları var.
Ne yapıyorsun sen gizli gizli?
Hiç, Selin'i aradım açmıyor.
Aa ne oldu sana be? Ağladın mı?
Yo.
Söylesene kızım, ne oluyor? Kimle konuşuyor İbo?
Arkadaşıymış. Ben de Selin'in arkadaşıymış.
Evet. Ben de Selin'in arkadaşıyım yani.
Ya adama beni adama Selin'in arkadaşı olarak tanıttı Merve. Kız arkadaşım değil. Sevgilim değil. Yani öpüştüğüm adamla aramdaki tek alaka ikimizin de Selin'in arkadaşı olmamızmış.
Canım onu lafın gelişi söylemiştir ya. Yani tamam laf öyle kolay kolay gelmez de. Yani kurma kafanda Ayda. Vallahi dili sürçmüştür çocuğun.
Ya bilmiyorum Merve ya. Çok moralim bozuldu.
Of Allah herkesin morali bozuk ha. Sıraya gir. Zaten Selin de telefonlarını açmıyor.
Evine de gidip bakamıyoruz ki.
Ha. O sorun ortadan kalktı bu arada ya. Demir Bey biliyor.
Nasıl yani?
Vallahi Selin anlatmış işte. Yani Demir Bey'in her şeyden haberi var. Ya Selin'le Demir Bey'in aynı evde oturduklarını bildiğimizi falan öğrenmiş. Aa.
Aynı evde mi oturuyorlar? Selin'le Demir aynı evde mi yaşıyorlar?
Sandığın gibi değil Burak, öyle değil ya.
Burak mecburiyetten mecburiyet.
E ne oldu şimdi? Bu Burak niye geldi, niye gitti? Ay aman, herkes de beserekli.
Güzelim ben yaparım, bırak.
Gerek yok. Arkadaşım. Hallediyorum ben.
Ama sen yoruldun bugün. Sinirlerin de gergin. Biraz otur dinlen istersen.
Ya yok. Arkadaşım. Zaten biter birazdan, çok uzun sürmez. Ha tabii senin işin varsa gidebilirsin.
Tamam. Senin canını sıkan bir şey var belli ki. Nedir?
Yo. Önemli değil. Arkadaşlar arasında lafı bile olmaz. Sonuçta arkadaşız.
Ayda ne diyorsun sen? Ya ben hiçbir şey anlamadım şu an.
Ben Selin'in arkadaşıyım. Öyle mi İbo? Yani aramızdaki ilişkiyi tanımlayacak başka hiçbir şey yok çünkü.
Sen buna mı takıldın gerçekten?
Önemsiz bir de. Ha? Ha tabii kırılmamın, üzülmemin bir önemi yoksa demek ki. <laughs> Tamam.
Aydacığım, güzelim. Boş yere tartışmayalım. Bak çok saçma bir konu bu.
İbo sen insanlardan sevgili olduğumuzu saklıyor musun?
Tabii ki saklamıyorum.
Ama arkadaşlarının bilmesini istemiyorsun.
Aslında evet. Doğru, istemiyorum.
Neden?
Çünkü zaten sizin şirket, arkadaşların, çalışanların, teyzeler, herkes ilişkimizin içinde. Bir de benim arkadaşlarım dalmadan önce birbirimizi tanıyacak vakit istiyorum, bu kadar.
Sevgili olup olmadığımıza karar vermeden önce yani.
Seninle zaten sevgiliyiz Ayda.
Tamam. Peki.
Ne oldu şimdi? İyi miyiz?
Bence de birbirimizi tanımamız lazım İbo. Hatta şöyle yapalım. Birbirimizi iyice tanıyana kadar ve insanlara sevgili olduğumuzu ilan edene kadar birbirimize kalmayalım. Öyle film izlerken falan da uyuyakalmayalım. Dışarıda görüşelim.